Onlar bu topraklar için toprağa düştü. Ülkesi için analarımız, bacılarımız, kardeşlerimiz, çocuklarımız ve ülkemiz insanlarının rahat, huzurlu, mutlu, özgür yaşamaları ve rengini şehitlerimizin al kanından alan bayrağımızın dünya döndükçe göklerde dalgalanması için hiç çekinmeden seve seve canlarını verdi, şehit oldu. Onlar bu vatan için daha henüz hayatının baharında bir fidanken toprağa düştü. Ülkemizin bölünmez bütünlüğüne göz diken, çoluk çocuk, yaşlı genç, kadın kız demeden katleden dış destekli terör örgütü P K K militanları ile girdiği çatışmada ve kalleş bir pusuda şehit oldular. Gülerek uğurlandıkları, davullarla, zurnalarla, en büyük asker bizim asker sözleriyle uğurlandıkları yerde ağıtlarla karşılandı. Şehitlerin törenlerinde adım atacak yer yoktu. Her yer insan seliydi. Şehitler ölmez, vatan bölünmez sloganları yeri göğü inletiyordu. Vatan, millet, Sakarya nutukları atılıyordu. Şehitlerimize herkes sahip çıkıyordu. Bizler de hala ilk günkü gibi sahip çıkılıyor biliyorduk ki, haber dosyasına gelen bir telefondan sonra işin hiç de öyle olmadığını anladık. Haber dosyasını arayan şehit aileleri, hiç kimsenin kendileriyle ilgilenmediklerini ve derneklerinin maddi sıkıntılar yüzünden kapatılmakla yüz yüze olduğunu, her çaldıkları kapının yüzlerine kapandığını söyleyince, Haber Dosyası Genel Yönetmeni Kerim Akbaş hiç vakit kaybetmeden şehit ailelerinin yanına gitti. Burası Çubuk. Başkent Ankara'nın burnunun dibindeki yetmiş bin nüfuslu bir ilçe. Burada yaşananlarsa bir insanlık ayıbı. Neden mi? Çünkü Türkiye'de ilk defa kurulan ve diğer illere örnek olan Çubuk Terör Mağdurları Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği maddi imkansızlıklardan, siyasiler ve iş adamlarının ilgisizliği yüzünden kapanmakla karşı karşıya. Kuruluş amacı terörle mücadele ederken hayatlarını kaybeden ve yaralanan asker, polis, hakim, savcı, doktor, öğretmen, orman işçisi, devlet memuru, din görevlisi, basın mensupları ve sivil halkın adını yaşatmak, ailelerini onore etmek, haklarını savunmak, vatani vazifelerini yapan askerlere ve ailelerine maddi ve manevi katkıda bulunmak, aralarında dayanışma sağlamak, asıl amacı olan dernek ilgisizlikten ve kirasını ödeyemediği için kapanıyor. Türkiye'de nüfus oranına göre elli beş şehitle teröre en çok şehit veren ilçe olan Çubuk'ta bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ilk defa kurulan derneğin maddi imkansızlıktan ve ilgisizlikten kapanma noktasına gelmesine ise gazi ve şehit aileleri isyan ediyor. Şehit ailelerinin istedikleri sadece vatan için, bayrak için şehit olan evlatlarının isimlerini yaşatmak, şehit törenlerinde vatan, millet, Sakarya nutukları atanlar orada yoktu ve yakınları ortada kalmıştı. Peki bu insanlar şimdi nerede diye şehit yakınları soruyor.